Küçük bir uzay gemisinin içindesiniz. Gökyüzüne doğru uçuyorsunuz, sonra gezegenimizin atmosferini terk ediyorsunuz. Önünüzde pırıl pırıl reklam afişleri olan yüz binlerce uydu beliriyor. Afişlerin birinde Mutlu Yıllar beş bin altı yüz doksan dokuz yazıyor. Bu yıl bir yıl dönümünüz var. Siz beş bininci yaşınıza gireceksiniz. Dokunmatik panelde bir düğmeye basıyorsunuz ve reklam engellemeyi etkinleştiriyorsunuz. Şu anda camın dışında herhangi bir holografik afiş görmüyorsunuz. Uzayda geminizle kuantum sıçrayışına geçeceksiniz. O anda geminin önünde solucan deliği adı verilen karanlık bir tünel beliriyor. Tünelin içine doğru uçuyorsunuz ve delik yok oluyor. Geminiz Andromeda galaksisine ışınlanmış durumda. Geçenlerde burada dünyaya benzer bir öte gezegen keşfetmiştiniz. Bu gezegen de mavi. Ayrıca orada bolca su var ama sadece bir tane büyük kıta bulunuyor. Gezegen yoğun yıldızlar arası bulutların içinde saklanmış halde ve diğer insanların burayı yakın bir zamanda bulmamalarını umuyorsunuz. Ancak varlığı galaksiler arası kayda girer girmez bu gezegeni kesinlikle satın alacaksınız. Buraya siz ikinci yuvam diyorsunuz. Şimdi gezegenin atmosferine doğru ilerleyip bulutların arasından geçiyor ve küçük yeşil bir tepenin üstüne iniyorsunuz. Tepenin eteklerinde çatıları sazlarla kaplı, kil ve taştan yapılmış birkaç küçük ev olduğunu görüyorsunuz. Evlerin yakınında üstünde sade kıyafetler olan insanlar yaptıkları işle meşguller. Toprağa sürüyorlar ve inekleri çevrede otlanıyor. Sizi görmesinler diye gizli modu etkinleştiriyorsunuz. Bunlar aslında insan değiller. Klonlama teknolojisini kullanarak onları siz yarattınız. Bu gezegendeki koşullar şu anda gerçek dünyanın altı yüz doksan dokuz yılındaki koşullarıyla aynı. Bu sizin için her şeyin değiştiği yıl. Geceleri gölde yüzdüğünüzü ve yıldızlara baktığınızı hatırlıyorsunuz. Bir yıldız yerinden kıpırdayıp size doğru yaklaşmaya başlamıştı. Büyük bir parlama sonrası suya ağır bir cisim düşmüştü. Siz bilincinizi kaybetmiştiniz ve sabahleyin sahilde uyanmıştınız. Yalnızca bin yıl sonra bunun bir göktaşı olduğunu anlamıştınız. Yıldız düştükten sonraki gün vücudunuzdaki yaraların anında yok olduğunu, bundan onlarca yıl sonraysa köyünüzdeki diğer insanlardan daha yavaş yaşlandığınızı fark etmiştiniz. Bir elli yıl sonra da artık hiç yaşlanmadığınızı anlamıştınız. Şövalyeler, Vikingler, Karanlık Orta Çağ, Rönesans çağının dahileri, hepsine kendi gözlerinizle şahit oluyorsunuz. Koca bir imparatorluğun hükümdarı siz oluyorsunuz ve sonra canınız sıkılıyor ve hayatın diğer renklerini görmek için kenar mahallelerde yaşamaya karar veriyorsunuz. Bir sihir neticesinde ölümsüz olduğunuzu düşünüyorsunuz ama sonra sihrin ya da büyünün aslında bilimin ta kendisi olduğunu anlıyorsunuz. Gezegenin en zeki insanlarıyla iletişime geçiyorsunuz. İnsan doğasını anlamak için inanılmaz derecede zeki insanlarla ve kötülerle arkadaşlık kuruyorsunuz. on beşinci yüzyıl sıralarında o zamana kadar insanların size sunabileceği tüm bilgi birikimine sahip oldunuz ve bütün kitapları okudunuz. O andan itibaren artık dünyayı kendi başınıza keşfetmeye karar veriyorsunuz. Bitkilerin fotosentez sürecini keşfediyor, temel fizik yasalarını kavruyor, şaşırtıcı kimyasal deneyler yapıyor ve sonsuz evrende ufacık bir gezegende yaşadığımızı anlıyorsunuz.
Biyoloji, kimya, fizik, astronomi öğreniyor ve her şeyi keşfediyorsunuz. Bu konulardaki bilimsel araştırmalarınızın sonuçları insanlığın yüz yıl ilerisinde. Dünyada herkes daha yeni ata binerken siz motoru buharla çalışan bir araba üstünde çalışıyorsunuz. Kimliğinizi insanlardan gizlemek için adınızı ve yaşadığınız yeri sürekli değiştiriyorsunuz. Bin yılı aşkın bir süredir dünyadaki bütün dilleri ve hatta artık konuşulmayanları bile öğrendiniz. Psikolojik olarak bilinen tüm kişilik tiplerini inceliyorsunuz. Sosyal ve duygusal zekanız o kadar gelişmiş durumda ki bir insanla bir dakika konuştuktan sonra onun kişiliğini tahlil edebiliyorsunuz. Kişilerin gözlerinin içine bakıp ne istediklerini, neden korktuklarını veya utandıklarını anlıyorsunuz. Zihninizi teskin edip bilgeliğe erişmek için birkaç yılınızı sürekli meditasyon yaparak geçiriyorsunuz. Hayatınızı bir keşiş gibi yaşıyorsunuz ve insanlığın yavaş da olsa geliştiğini gözlemliyorsunuz. Ama sonra yirminci yüzyıl geliyor ve gezegendeki tüm yaşam çarpıcı biçimde değişiyor. Sanayi devrimini takiben ilk arabalar ve trenler imal ediliyor, sinema, radyo ve televizyon ortaya çıkıyor. Bu yüzyılda insanlar önceki bin beş yüz yılda olduğundan daha fazla değişiyor. Şu anda dünyaya ayak uydurmak sizin için zor. Her gün, her saat yeni buluşlar ortaya çıkıyor. Geçmiş yılların bilgi ve deneyimi gezegendeki en etkili ve ilham verici insanlardan biri olmanızı sağlıyor. Dünya liderleri sizin fikirlerinizi dinliyor. Gelişmiş iletişim becerileriniz sayesinde istediğiniz kişiyle herhangi bir konuda müzakere edebiliyorsunuz. Kimse sizi tanımasın diye pahalı ve yüksek kaliteli estetik ameliyatları oluyorsunuz. Her yirmi yılda bir yer değiştirip kendinize yeni bir kimlik almaya devam ediyorsunuz. Yüzyıllardır birikimini yaptığınız altın ve diğer değerli madenlerin yanı sıra bir sürü paranız var. Gezegenin en güzel noktalarına evler ve barınaklar inşa ediyorsunuz. Yeni teknolojilerin gelişimini finanse ediyorsunuz. bin dokuz yüz ellilerde bir ara gelecek yüzyılda dünyadaki bilgilerin tümünü küçük bir cihazda saklamanızı sağlayacak benzersiz bir ağın ortaya çıkacağını tahmin ediyorsunuz. Bu ağ yardımıyla dünyanın farklı noktalarındaki insanlar birbirleriyle iletişim kurabilecekler. İnternetin çok daha erken icat edilmiş olmasına şaşırıyorsunuz. İnsanlar foto gerçekçi grafiklerle sanal gerçeklik dünyaları yaratıyorlar. Şu anda yapay zeka küçük bir ülkeyi yönetecek kadar akıllı. Gen mühendisliği insanları klonlamamızı ve bedenlerimizde robotik parçaların kullanılmasını sağlıyor. İlk cyborglar ortaya çıkıyor. Her geçen yüzyılda yeryüzündeki boşluklar giderek doluyor. İnsanlardan ve yeni teknolojilerden usanıyorsunuz ve Everest Dağı'nın zirvesindeki evinizde daha fazla zaman geçirmeye başlıyorsunuz. İnsanlık Mars ve Ay'ı fethediyor. Yakında buralarda insanlara yetmeyecek. dördüncü bin yılda bilim insanları uzayda seyahat etmek için bir kuantum motoru icat ediyorlar. Siz bu teknolojiyi deneyerek güneş sistemimize benzer bir yıldızın yörüngesindeki başka bir gezegen grubuna ulaşmak için kuantum sıçrayışı yapan ilk kişilerdensiniz.
Ancak geminiz bozuluyor ve geri dönemiyorsunuz. Yeni bir gezegende tek başına yaşamaya terk edilmiş durumdasınız. Vücudunuz gezegenin koşullarına uyum sağladığı için oksijen rezervlerine ihtiyacınız kalmıyor. Sonra oksijensiz nefes almayı öğreniyorsunuz. Vücudunuzdaki hücreler normal işleyişleri için ihtiyaç duydukları her şeyi çevredeki gazlardan sağlıyor. Gezegenin tozlu atmosferi nedeniyle deriniz sertleşiyor ve artan yer çekimi sayesinde inanılmaz derecede güçleniyorsunuz. Böyle bir vücutla dünyada olsanız süper insan niteliklerine sahip olurdunuz. Sonunda uzaya bir sinyal göndermeyi başarıyorsunuz ve mesajınızın insanlığa ulaşacağını umuyorsunuz. beş yüz yılı aşkın bir süredir kitaplar, internet veya herhangi bir iletişim vasıtası olmadan yalnız yaşıyorsunuz. Zamanınızın çoğunu yaşam olmayan çöllerle kaplı bu dünyayı keşfederek geçiriyorsunuz. Geminin parçalarını ve aletlerini kullanarak bir sebze bahçesi yaratıyorsunuz. Ayrıca fazlasıyla su rezerviniz bulunuyor. Bu süre boyunca eski dünyayı ve göktaşı düşmeden önceki hayatınızı özlediğinizi fark ediyorsunuz. Bir uzay gemisi sinyalinizi alıyor ve yaşadığınız gezegene geliyor. Eski dünyanıza dönüyorsunuz. Güneş sistemleri arasında seyahat etmek artık metro veya otobüsle seyahat etmek kadar kolay. Tekrar insanların yaşayabileceği bir dünya oluşturmak için mümkün olduğunca dünyaya benzeyen bir gezegen bulmaya karar veriyorsunuz. Modern teleskopların gücünü ve astronomi bilginizi kullanarak Andromeda galaksisinin bulutsu ortamında aradığınızı buluyorsunuz. İkinci yuvanıza varıyorsunuz ve normal bir insan gibi yaşamaya başlıyorsunuz. Yüzlerce yıl insanları gözlemleyip zihinsel olarak geçmişinize dönüyorsunuz. Bu insanları gök taşları gibi dış tehditlerden koruyorsunuz ama yaşayış tarzlarına müdahale etmiyorsunuz. Zaman zaman iş için dünyaya ve diğer gezegenlere gidiyorsunuz. İkinci yuvanızdaki yaşam dünyadaki yaşama çok benzer hale geliyor. Gittikçe daha fazla insan ve kültürler bir araya geliyor. Yeni teknolojiler ortaya çıkıyor. Siz artık hedeflerinize ulaştınız ve şimdi başka dünyaları keşfetmek istiyorsunuz. Önünüzdeki beş bin yılı sürekli genişleyen evreni inceleyerek geçiriyorsunuz.